Evet sevgili dostlar, bugünkü videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Yağmurlu bir Hollanda gününden herkese selamlar, saygılar. Umarım herkes iyidir, sağlığı, sıhhati yerindedir. Bugün arkadaşlar geçen iki video atmıştık postallarla ilgili. Şimdi bazı arkadaşlar gönül de koyuyor. Oyun kuşu beslediğim için onu niye uçurmuyorsun falan diye. Görüyorsunuz hem tüy mevsimi bitti şu anda ama atmaca doğan bayağı zorluyor. Onun için biraz bekleyelim. Bekleyene kadar da postallarla ilgilenelim biraz. Zaten bazı arkadaşlar merak etmişti. Hani eşten sonra ne yaptılar kuşlar, yuvaları nasıl düzdüler. Şu anda içeri girelim, bir bakalım. Görüyorsunuz hava biraz yine böyle. Haydi bismillah. Evet dostlar, part 1'e 2'yi çekmiştik sağ olsun Recep Baba'yla. Şimdi kuşlarımı şöyle bir göstereyim size. Hepsi aşağı yukarı yumurtladı, bakınız. Görüyorsunuz değil mi? Yumurta kaydırdıklarım var. Onu da birazdan belki anlatırım nasıl kaydırdım ettim diye. Bakınız. Görüyorsunuz değil mi? Bu çiftin yumurtası beyler. Bunları aldım. Nasıl aldım? Şunu şöyle hani elimle bir zarar gelmesin yumurtaya diye böyle aldım. Kaseleri değiştirdim. Ayrıca yuvayı göstereyim. Emre herhalde takipçilerimden veya abonelerden. Emre kardeşim merak ediyordum. Şu anda bu video sana gelsin. Bak. Görüyorsun değil mi? Nasıl düzmüşler. Bakınız. Hepsi ilk yumurtalarını yumurtladı. Bugün ikinciyi yumurtlayacaklar. Bazıları yumurtlamıştır bile belki. Şuraya bir bakalım. Bu da tek. Öğlene doğru yumurtlarlar. Öğlen dediğim yani akşama doğru. Bakınız. Hepsinin altında yumurta var dostlar. Gel bakalım sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Aa bak. Bunda iki tane var dostlar. Görüyorsunuz değil mi? Dostlar geçen de anlatmaya çalıştım. Sağlıklı bir kuş yumurtadan başlıyor. Bakınız. Evet. Burada da bir tane var. Burada da benim Agam Paşam var. <laughs> Gel bakalım. Oo maşallah. Gördünüz mü yumurtayı? Dostlar ikinci yumurtlamış dişi. Yuvada böyle Emre. Görüyor musun kardeşim? Şeklini almış. Burada tek. Burada bakalım ne var. Gel bakalım 54 numara. Sende ne var? Evet bu da tek. Aha, burada benim prenses var. Bakalım prenses ne yapmış? Evet. Prenses de ikinciyi yumurtlamış beyler. Görüyorsunuz değil mi? He?
Anlatmak istediğim bu dostlar. Eğer kuşlar sağlıklı ise bakınız. Demin yuvadan çıktı. Görüyor musunuz pisliğini? He? Üzerinde böyle bir beyazlık olacak. Biraz sert olacak pisliği. Anlatabiliyor muyum? Bakınız şimdi bunlar bir daha tabi şuraya aldığım için 1 numara yazıyor. Bakınız bak. Burası 1 numara normalde. Bunların yumurtalarını buraya kaydırdık. Şimdi bunları bir daha istiyoruz yani bu çiftten. Anlatabildim mi? Bu da onların kardeşi. Bakayım sen ne yaptın? Bu yumurtlamak üzereydi. Bu geç attım eşe bunu herhalde. Evet. Gördüğünüz üzere durum bundan ibaret. Dostlar. Bugün tekim. Kameraman da yok. Şöyle size bir yayın yapayım dedim. Çekeyim dedim. Son durumları. İlerleyen zamanlarda bunların şimdi yüzükleme inşallah yavrular çıkarsa yavru yüzüklemesi, ondan sonra öbür tarafa ayırma. Göstereceğiz tek tek. Allah izin verirse. Bu arada geçen videoda bir arkadaş sormuş, havalandırma abi bahsediyorsun. Burada doğal bir havalandırma var arkadaşlar. Kümesin çatısı şu şekil. Şöyle. Anlatabildim mi? Şurasını kapatıyorsun ki kuşlar buradan ceyran almasın. Burasını da kapatıyorsun. Şu ortadan baca görevini yapıyor. Anlatabildim mi dostlar? Bu doğal bir... Ama şuralar da hep açık. Şöyle göstereyim. Dışarı çıkalım. Bakınız. Buradan ve arka taraftan açık. Oradan hava sirkülasyonu oluyor. Görüyorsunuz değil mi? Maşallah sağlıkları 10 numara. Bu arada Recep Baba'ya teşekkürler. Recep Baba. İlaçlar için. Gördüğünüz üzere 10 numara 5 yıldız şu anda. İyi gidiyor. İnşallah yavrulara sağ salim çıkar. Onları da tek tek çekeriz. Dostlar. 1 numara, 2 numara, 3 numara, 4 numara nerede bakayım? Ta orada bak. Görüyorsunuz değil mi? Şöyle bir daha göstereyim de. Bakın bu tabak siteli geçen anlatmıştım dostlar. Şimdi bunun şeklini alıyor yavaş yavaş. Gördünüz mü? Yarın bu taş gibi olacak illa yatmaya başladıklarında. Kurutacak yani. Bakınız. Gördünüz mü? Bu şimdi yatmaya başladığında bir hafta sonra bunlar iyice kuruyacak bu yapraklar. Tabağın şeklini almış olacak. Bakınız bunlar hep şu çakmaklarla kardeş. Görüyorsunuz değil mi?
Şöyle bir fotoğraf çekebiliyoruz mu? Evet dostlar, dediğim üzere bakınız yumurtasını ayırdığım, yani kaydırdığım çift gene eş alıyor. Şimdi onu da ikinci yumurtalarını kendi büyütecek. Yani bir çiftten 4 yavru alacağız ondan. Aşağı yukarı şu çift var. Evet, şuradan da bir 4 yavru istiyoruz. Bir de bu çiftimizden 4 yavru. Bunları kaydıracağız. Öbür yumurtaları maalesef atacağız şimdi. Yani aşağı yukarı buradaki 12 sandıktan, yani 12 yuvalıktan 6, yani 6 çiftten yavru istiyorum bu sene. Bakınız. Görüyorsunuz değil mi? Evet, durum bundan ibaret dostlar. Tabii ki geçen anlattığım gibi buradan çıkan yavrular sağ salim yüzüklenince bu taraf alınacak. Bu tarafta tabii şu anda boş. Görüyorsunuz değil mi? Tertemiz duruyor. Buraya ayırdığım zaman da arkadaşlar bu yavrulara da bir koli kürü yapıyorum. Hasta olsun olmasın. Bir koli kürü yapıyorum. Ondan sonra burada kendi yerlerini alıyorlar. Bunların tabii yarış şey olduğu için sistemleri falan hepsi buradan böyle geçiyor arkadaşlar. Saate kadar gidiyor. Görüyorsunuz değil mi? Burada bu arada girelim bakalım taklacı bölümüne gene. Burada da gene postallarım var dostlarım. Bakınız, o bir şey göstereceğim şimdi. Tabak stel bittiği için buraya keçe koymuştuk arkadaşlar. Keçeyi bak, keçe erimiş gitmiş. Tabi burası karanlık biraz, kusura bakmayın. Burası taklacıların bölümü. Bak, havalandırmayı açalım. Görüyorsunuz değil mi dostlarım? Durum böyle. Gel bakayım. Burada 1, 2, 3. Bir de şu altı da kullandık. Buraya şimdi öbür taraftan aynı zamanda yumurtlayan kuşların yumurtalarını kaydıracağım öbür taraftan. Yani temin anlattım ya. 6 çiftten yavru istiyorum diye. Öyle yapmaya çalışacağım yavaş yavaş. Evet. Bakınız. Ne haber oğlum? Gel. Gel kızım. İnşallah istediğimiz gibi sonuçlar alırız. Şu ana kadar gidişat gayet iyi. Bir de şunu söyleyeyim. Eşe attığım 8 gün oldu. Zaten sağlıklı bir kuş. 8-9, hadi bilemedin 10 gün içinde yumurtlaması lazım. Bak şunu dün akşam kaydırmıştım. Anlattım ya temin. Bunlar şimdi 8-9 gün içinde yumurtlamalar lazım tekrardan. Anlatabiliyor muyum dostlarım?
Evet arkadaşlar, bu tarz videoları veya bilgilerimi beğenen, yorum yapan olursa çok sevinirim. Kanalımızı büyütmemiz lazım. Demiştim, bayağı ara vermiştik. Eğer bu tarz videolardan hoşlanıyorsanız lütfen beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin. Herkese çok selamlar. İleriki videolar inşallah daha iyi olacak. Daha bir de tabii oyun kuşu uçurmaya başladığımız zaman burada oyun kuşlarını seyrederiz beraber. İnşallah sağlık ve sıhhatle kalın. Koronasız günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.